Dersim'de yasak bölgeler. Cumhuriyet Türkiye'sinin Kürdistan coğrafyasında hakimiyet kurma yöntemlerinden biri de belirli bölgelerin yerleşime yasaklanmasıdır. Kanun ve kararlarda eski tabirle memnu mıntıka diye anlatılan yasak bölgeler, insanların yerleşim ve yaşam kurmalarına kapatılmış yerlerdir. Yerleşim ve seyahat özgürlüğü gibi en temel insan haklarına aykırı olan bu uygulama 1934 yılında çıkarılan İskan Kanunu'nda yer alarak yasalaşmıştır. Tümüyle insandan arındırılması istenen bu yasak bölgelerden biri de Dersim'de ilan edilmiştir. 1938 Dersim soykırımının en vahşi katliamlarının yaşandığı yasak bölge bugün dahi tam olarak yerleşime açılmamıştır.
Yasak mıntıka tabii 38'in sonuç olarak uygulamaya konulan bir safhası yasak bölge kavramı. Şimdi yasak bölge ilan edilen bölgelere baktığınızda Haydaran, Demenan ve Kalan bölgesi. Yasak mıntıka o zaman şey oluyor ve bu bölgedeki insanlar tümden boşaltılarak batıda belirlenen illere tek aile olmak koşulları. Yani mesela iki aileyi aynı köye vermemişler. Aynı kaza içinde vardır ama onların bir yıl süreyle de birbirine olan ilişkilerine yasaklanmış. Düşünün, böyle bir şey yaratıyor. Ve Kalan bölgesi. Kalan bölgesi dediğimiz yer de çok geniş bir bölge. Kalan aşiretinin özellikle yoğun olduğu bölge. Sınırı Haydaranlarla da sınır. Haydaran Demenanlarla sınır. Ama diğer tarafta da işte Lertik dediğimiz Yalmanlar, Birman, Çambulak, Balveren, Ağdat, yani Seyitzan Köyü, Tornova'ya kadar olan kısım ve Mercan bölgesini de kapsayan bir bölge, geniş bir bölge. Kalan aşiretinin yaşadığı bölge. Pülümür tarafından da Kocatepe, Askirek, Pancras, Danzig bu bölgeler de aynı Kalan bölgesi, Kalan aşiretinin yaşadığı bölge. Bu bölgeler komple insansızlaştırılıp yasak bölge ilan ediliyor. Halen bugün açısından mesela Ovacık'a gittiğinizde bizim köylere hangi köyden geldin demezler. Yasak mıntıkadan mı geldin derler. Yani o tabir o dönemden kalma bir tabirdir. Hani Ovacık ve Pülümür'ü kapsıyor. Bir de Tunceli merkez, işte mesela Haydaran ve Demenan bölgesi Tunceli merkeze bağlı olan bölgeler. Askirek, Danzig, Gürük, Dağbek, ondan sonra Pancras ve Danzig, buralar da şey bölgesi, Pülümür sınırları içinde kalıyor. Diğer Mercan'a kadar olan kısım da Ağdat, işte Tornova, Ağdat, bizim Lertik bölgesi, Birman bölgesi. Burası da Ovacık sınırlar içinde kalan bölge. Ama yani aralarında şey yok. Bir başka bölge yok. Yani sınır baktığında bir bölgeyi kapsıyor. Yani Kalan şey, yasak mıntıka dediğimiz şey. İlginç bir şey. Bu bölge 94 yılında da şu anda da yasak. Mesela bizim o bölge yasak bölge. Halen yasak. 94'te yakıldı ve komple insansızlaştırıldı. Yakılan köyler 94'te. Şu anda mesela oraya bizim tekrardan yerleşim yapma şansımız açık değil. Yani şu anda da orası yerleşime açık bir bölge değil henüz. Yani şu anda da yasak bölge.
Daha sonra yasak bölge ilan edilecek Dersim'in Kalan bölgesi halkına 1938'de uçaklardan teslim ol bildirileri atılır. Bildiride açıkça teslim olmadıkları takdirde katliama uğrayacakları yazar. İkinci Tunceli Harekatı sırasında 4. Genel Müfettişlikçe yayınlanan bildirge, Ovacık kazasının Lertik, Mercan ve Birman mıntıkalarında oturan Kalanlı halka: Görüyorsunuz ki dört tarafınızı asker sarmıştır ve harekete geçecektir. Maksadımız yalnız suçluları ve bilhassa elebaşları uslandırmaktır. Zorla ve cahillikle düşünmeden suç yapmış olanlar canlarını, çoluk ve çocuklarını kurtarmak için hükümetin adaletine güvenerek gelip teslim olsunlar. Bunlar kendileri gelip teslim olmazlarsa gönülleri ile suç yapmış sayılacaklarından behemahal takip edilecek ve ele geçirileceklerdir. O zaman çok ağır ceza göreceklerdir. Bu suçlular kendilerini zorla felakete sürükleyenleri ölü veya diri yakalayıp hükümete veya askere teslim ederlerse cezadan kurtulmakla beraber mükafat da alacaklardır.
Kal yaşlı bilgi anlamında bir şeydir. Mesela bizim Kalan Dersim'deki birçok aşiretinin mesela şeyi bağlı bulunduğu kol şeyle anılır. Mesela Alan aşireti Kalmem evlatları, Alan Demenanlar. Onlar şey Kalmem. Areli aşiretininki Kalferat. Böyle kal orada da var. Biraz şey bilgi anlamında bir şey. Kalan aşireti şöyle söyleyeyim. Bizim Şık Hasan aşiretiyle kardeşiz biz. Yani Şık Hasan aşiretiyle bizim Kalan aşireti iki kardeşinden ayrılma. Bizim hikayemiz de şu. İki Şık Hasan ve Seydan koluyuz biz. Şık Ahmet'in iki oğlu vardır. Biri Seyit, biri Şık Hasan. Seyit Hasan aşireti o Şık Hasan koludur. Bizim Kalan Gevuşağı ve Koçuşağı aşireti de Seydan kolu diye geçer. Seyid'in çocukları. Kalan aşireti o Seydan kolunun en büyük aşiret grubundan bir tanesidir. Yani başka bir anlamı olduğunu bilmiyorum, düşünmüyorum da yani şey değil. Belki şeyden şey yapıyoruz.
Resmi tarihte Dersim'in merkez ismi Kalan diye geçiyor ama o Kalan oradan gelme bir şey değil, tanımlama değil. Yani Dersim'de Kalan, Kal'la başlayan başka aşiretlerin söylencesi de var. Yani Kalmem, Kal Ferhat, Kalo. Biraz bilgi ve yaşlı anlamında bir kelime. Alevi inancı açısından baktığında.
Seyit Rıza ve arkadaşlarının 15 Kasım 1937'de idamının ardından Türk devletinin bu bölgedeki faaliyetleri yoğunlaşır. Karakollar inşa eden devlet, silah toplama bahanesiyle baskılarına devam eder.
Seyit Rıza'nın idamından sonra özellikle Dersim'deki o aşiret ağaların ileri geleni idamından sonra tabii Dersim'de müthiş bir şey başlıyor. Yani tedirginlik başlıyor. Asker bir karargahını şeye kuruyor. Ağdat'ta Seyit Rıza'nın evinin olduğu, köyün olduğu bölgeye kuruyor. Mercan, Kalan bölgesinde Mercan'da da zaten Dize dediğimiz bir bölge var. Oranın da karakolu var. Pülümür tarafında Tanzik, yasak mıntıkanın bir bölgesi orada. Tanzik zaten Naye bölgesi. Naye orası da çok eskiden beri bir karakol var zaten şey. Şimdi o dönemde tabii insanlar arasında hem şikayetler oluyor. Yani falan adamda da birbirini sevmiyorlarsa işte falan insanda da silah var dendiğini ihbar ediliyormuş ve asker gidiyor, ilan silah verince kadar orada dayak, işkence vesairesi uygulamalar yapıyor. Bu bizim Mansuran dediğimiz köyde Kalan bölgesi. Mansuran'da da biz Kalan aşiretinin Keçelan kolunun aşiret ağası Muzura Ağa 38'den önce yaşamını yitiriyor. Muzura'nın kızı o köyde evli. Onun kocasına ihbar yapılıyor. Asker gidiyor tabii o köyde hem adamı hem de işte eşini falan dayak atıyorlar. Yani dövüyorlar ve 3 gün kalıyorlar. Onu şuradan çok şey biliyorum. Babam, nenem, dedem öldükten sonra o köyden biriyle evlenmişti. Ağa Seyit diye biri o köyde Mansuran'da. Babam da 6 yaşında ve babam orada o köyde. Yani bu işleri canlı tanıklığını yapan biri olduğu ondan şey. Hatta o yerde bulunduğu bir bomba oynarken patlamıştı. Şu parmaklarının uçları kopmuştu babamın. Kopuktu şey. Babam anlatıyordu. Diyor ki epey 3 gün kalıyor asker orada. Asker kalıyor. İlla silah verin. Üçüncü gün tabii biraz bunlarda silah yok. Rehavete kapılıyor asker. Yemek yerken silahlarını bunlar çatıp yemek yerken bunlar konuşuyorlar. Kendi aralarında ne yapalım? Alıyorlar sopalarla, kazmalarla, kürek ne varsa elinde askerlere giriyor. Şey, 7 tane askeri orada öldürüyorlar. Bir tanesini sağlam bırakıyorlar gidip haber versin diye şeye.
Ağdat'taki şeye. Sonradan ya diyorlar ki gider şimdi haber verirse asker bizim üzerimize gelirse aşiret ağalarımız da bizi sahiplenmezse bizi yok ederler. Ne yapalım? O askeri de ateş ediyorlar. Onu da öldürüyorlar. Mercan'daki bizim aşiret ağasına haber gönderiyor. Diyorlar ki işte senin yeğenine işkence yapıldı vesairese orada asker, yeğenin askerleri öldürdü. Sen de oradaki karakola bas. Bizim Mercan'daki aşiret ağası topluyor aşireti. Oradaki karakola baskın yapıyor. Mercan'daki karakola, karakoldaki işte silahları falan vesaire alıyor. Askeri etkisiz hale getiriyorlar. Sonra Yeşil Yazı'daki karakola gidip oraya da bir baskın yapıyorlar. Ve bizim Kalan bölgesine 38'in gelişinin en önemli olaylarından biri bu olarak söylenir. Sonrasında Kalan bölgesi üzerine müthiş bir askeri operasyon yapılır. 37'nin Aralık ayında, yani idamlardan sonra gelişen bir olaydır bu. Aralığında bu Mansuran olayı ve Mercan'daki olayı yapılıyor. Tabii kış bastığı için asker operasyonlara ara veriyor. Kışın operasyonu yapılmıyor. İlkbaharın Mayıs ayında itibaren tekrar ikinci hareket dediğimiz Kalan bölgesinin bütün o bölgelerini kapsayan bir askeri hareket tekrar başlıyor.
1938'in en kanlı operasyonları bu bölgede gerçekleştirilir. Katliamların ardından sağ kalan kız çocuklarına el konulur ve asker ailelerine dağıtılır.
Şimdi şöyle 38 aslında 38'den bahsettiğimizde 38 Haydaran, Demenan ve Kalan bölgesini kapsayan bir harekat. Yaşlı Demananlar der ki o asker bize geldi, bizi yani bizim üzerimize ordu geldi ama Kalan bölgesinde ateş yanıyordu. Yani onu şu anlamda şey, Kalan bölgesindeki devletin uygulaması kahredici, yanıcı bir şey. Ve orada gerçekten de hani bütün evler yakılıyor, tarlalar yakılıyor ve bu Dersim'in kayıp kızlarındaki mesela o iki tane kız bizim köylü. Ve çokça şey var, kaybımız var bizim. Yani o kayıp kızlardan kaynaklı olarak. Ve yani orada şey, yani tümden bir yok etme hareketidir ve Kalan bölgesinde yani müthiş bir katliam yaşanıyor. Yani 38 dediğimiz o kahredici katliam yaşandığı bölge işte o yasak mıntıka olarak tanımlanan bölgelerdeki insanlardır.
Ama bunun başlangıcı tabii şöyle bir şey değil. Yani Mansuran'daki olay belki bunun sadece bir versiyonu. Ama sadece hedef o değil. 37'de eksik kalanın tamamlanması noktasında. Çünkü şeyi bakıyor. Yani bu raporlarda şey var. Mesela Kalan aşiretiyle ilgili tanımlamada diyor ki devlete müti bir aşirettir diyor. Devlete tahammülleri yoktur. Dolayısıyla devletin yok etmesi gereken aşiretlerden başında geliyor. Bir özelliği de şudur. Bizim Kalan aşiretinin diğer tarafındaki sınır Erzincan sınırıdır. Ve Erzincan'daki o diğer Alevi olmayan köylerin özellikle şeyi, hani bizde de Dersim talan mantığı şey deniyor ya, en çok şikayet ettikleri aşiret grubu Erzincan'da işte Fevzi Çakmak'ın o raporuna giden işte burayı Kürtleştiriyor dediği şey Kalan aşiretlerinin hakimiyet olduğu. Yani o bölge Kalan, bizim bir kolumuz da o Erzincan'da Fırat'ın bu yönündeki köyler işte Kalecik, Çağlayan, Kismikör, onlar da bizim aşiret grubuna, Kalan aşiret grubunun bir bölümü orası. Dolayısıyla devlet açısından böyle bir şeyi var o bölgenin, Kalan aşiretinin.
Katliamların ardından sıra sürgünlere gelir. Sağ kalan Dersimliler yüreklerinde acılarıyla belirsiz bir sürgün yolculuğuna çıkarlar.
Tamam boşalıyor. O bölgede kimse kalmıyor. 10 yıl boyunca hiç kimse zaten gelmiyor. İkinci bir af çıkıncaya kadar. İkinci, mesela bizim aile, babam gel Bolu Mengen'e sürgün gidiyor. Daha sonra annemle mesela dayılarım gil Çankırı bölgesi, Şabanözü tarafına veriliyor. Halam babamlardan ayrı olarak Balıkesir'e sürülüyor. Başka bir aileyle onlarla beraber gidiyor. Böyle bir süreç. Yani her biri ayrı bir yere dağılıyor. Çoğu çok sonradan kardeşler birleşiyor. Bir buluşuyorlar, birbirini buluyorlar. Yani o aşamada kayıplar çok fazla çünkü şey. Çünkü kaçma durumunda insanlar sadece kaçıyor. Babam anlatırdı, diyor ki hani yiyecek bulamıyorduk. Askerin yaktığı buğday tarlalarında akşam gece gidip o kavrulmuş işte çok yanmamış olarak kavrukları toplardık. Onlarla karnımızı doyurmaya çalışırdık diyor. Yani böyle bir süreç.
Katliam ve sürgünlerin ardından bölge tümüyle insansızlaştırılır. Yasak bölge ilan edilen yerlerde karargahlar kurulur.
Bugün aslında da öyle çünkü yani o bölgenin şöyle bir şey, ilginç bir şey. Nazmi Sevgen o dönemde istihbarat yüzbaşısı olarak o bölgede görev alıyor. Kalan bölgesinde özellikle. Mesela o Zazalar ve Kızılbaşlar kitabında da şey var. Onun anekdotları falan var.
Hatta bizim Şık Hasan ve Seydan aşiret grubunun seceresini bizim rayberlerdeydi. Onlardan alıyor, onun fotokopilerini çekiyor. Sonradan insanlar isteyince, tepki gösterince şey yapıyor. Yani geri teslim ediyor. Yani onun maneviyatı açısından secereyi teslim ediyor. Mesela o kitapta şey diyor. Kendisini bizim Sultan Baba Dağı bizim Şık Hasan ve Seydan aşiret grubunun kutsal mekanıdır. Mesela Düzgün Baba Dersim'deki diğer aşiretlerin işte, ama Sultan Baba da Şık Hasan ve aşiret grubunun en büyük inanç merkezidir. Sultan Baba karargah orada kuruluyor mesela. Onun karşısında Buyer Gölü var. Buyerana Gölü. Tam Haydaranların Vartin'in üst tarafıdır. Haydaran bölgesiyle bizim Kalan bölgesini kontrol eden bir bölge. Çok şey. Orada karargah kuruyor. Nazmi Sevgen diyor, yerini tarif ediyor. Nazmi Sevgen orada karargahta, bu yerin orada Mergeçekar diye bir bölge var. Oradaki karargahta şöyle bir tanımlama yapıyor. Diyor bir tarafım işte Haydaran bölgesi, bir tarafım Demenan bölgesi, işte Avuzabder Dağları, önümde Akbunos Kalan Deresi, karşımda Sultan Baba diyor. Dersim'in kalbi burası diyor. Şimdi Dersim'in kalbi olarak tanımlanan yeri adamlar orayı izole ediyor zaten. Yani direkt adamlar Dersim'in kalbine gerçekten de operasyonu oraya yapıyor.
Dersim soykırımında hikayesi pek dile getirilmeyen gruplardan biri de Ermenilerdir. 1915 soykırımından sağ kurtulan az sayıda Ermeni de 38'den payını alır.
Aslında tabii biz hani 37-38'i anımsarken hep kendi acılarımız üzerinden anlatımlar yapıyoruz. Yani kendi acılarımızı. İşte mesela şey anlatırız yani o çok gerçekten de yaşanmış çok acılar falan vardır ama işte 44 tane genç kızın tecavüze uğramamış el ele tutuşup kendini kayraklarına Munzur'a atması hikayesi söylenir, anlatılır. Yani birçok şey var ama biz hep kendi acılarımızı anlatırken bizimle birlikte orada yaşamış olan insanlar da vardı. Yani Ermeniler orada yaşayan insanlar. Çünkü Dersim'deki Ermenilerin şöyle bir talihsizliği var. Çoğu Kızılbaş ve Kürtleşmiş Ermeniliklerini unutmuşlar. Yani böyle bir handikapı da yaşıyor oradaki Ermeniler. Dedemin yanında 1938'e kadar Ermeniler vardı. Halam yakın 80-90'lı yıllarda rahmetli oldu. 38'de evliydi halam. Yani olayları o çok net anlatırdı bize böyle şey. Dedem onları 1918 o Erzincan'ın kurtuluşu dediğim şeyde Sansa Deresi'nde, Sansa Boğazı'nda Ermeniler yakalanıyor.
Tabii Ermeniler yakalanınca bizim Kürt aşiretleri biraz daha hani Ermeniler hep halen de öyle bakılır ya, bunların parası çoktur, altını vardır. Biraz soygun mantığıyla yaklaşıyorlar. Dedem tanıyor. O bizim Pülümür'ün Tanzik köyü var. Tanzik'in Ermenileri, yerleşik Ermeniler onlar. Onlar da tabii bu Rusların geri çekilmesinden sonra Erzincan'daki o hareketten sonra onlar da geri çekiliyorlar. Geri çekilirken yakalanıyorlar tabii şey. Dedem onlardan 4 tanesini kurtarıyor. 4 aileyi almıştı getirmişti. Dedemin yanında kalıyorlardı. İşte mesela birinin ismi Agop Ermeni, bizim Dersimler, bizim köylüler Abbas diyorlar. İsmini değiştirmiş, Abbas yapmışlar. Agop Ermeni, Arık, Magar, Dın, Duga, Akse, böyle anlatımlardan aklımda kalan isimler şey. 38'de bu Tanzik'teki karakol komutanı bunlara bir haber gönderiyor. Diyor ki yani ya bu Kürtler, devlet Kürtlere şey yapıyor. Sizin ne işiniz var yani, gelin teslim olun, sizi kendinizi kurtarın diyor. Onlar tabii göçünü toplayıp gidiyorlar. 38 tabii operasyonun da yoğun olarak yaşandığı bir şeyde, dönemde. Halam diyor ben de dedim ki ya ben de bir sizinle geleyim falan. Arık Ermeni ya en yaşlıları demiş ki hatun demiş yani bizimle gelme, biz bunlar götürüp bizi kıracaklar demiş. Biz bunlara güvenmiyoruz falan. Neyse diyor, halam diyor ben de onları takip ettim ama yani onlarla birlikte takip ederek gidiyor halam da. Gidiyorlar tabii bunlar Tanzi'ye gidince bunları götürüyorlar hepsini komple bütün hiç bir tane bırakmaksızın. O Tanzi'nin üst tarafında P. Hor diye bir mezra var. Ben sonra da bu Hosep Hayrani ile görüşünce Hor çukur demektir zaten şey Ermenice ismi. Gerçekten öyle bir çukur alan orası. Orada bunların hepsini kurşuna diziyorlar. Hepsi öldürülmüştü. Hiç şey olan yoktu yani onlardan kurtulan yok.
Devlet yetkililerinin Dersim'e dair raporlarında burada yaşayan halka karşı açıktan bir düşmanlık göze çarpmaktadır. Sefer olunup zafer kazanılamayan Dersim'in her daim hedef haline getirildiği görülmektedir.
Devletin kodları var biliyor musunuz? Yani devletin kodları aktarımdan aktarıma değişmez. Mesela Jandarma Genel Komutanlığı'nın işte bu Zata gezi raporunun başlangıcında ön sözünde der ki Anadolu'yu fetheden komutan Alparslan bir Dersimli tarafından öldürüldü. Şimdi 1930'lara eğer bir devletin resmi raporunun ön sözüne bu algı giriyorsa devletin o kodları bir devamlılık açısından devam ediyor. Bu yasak mıntıka olarak tahmin edilen bölgeler işte o Kalan bölgesi, Haydaran, Demanan o bölge.
Siyasal alanda 80-78'lerdeki bizim devrimci literatürde de o güvenli bölge kızıl siyasi iktidarın kurulması noktasındaki tanımlamada da o bölgeye geçiyor. Çünkü ne diyor ki buranın kitle yapısı sağlamdır. Yani direngeçtir. Bölge kendi ekonomik yapısına muktedirdir. Kendi yaşamını sağlayabilir burada. Yani dışta gelen herhangi bir şeye karşı ve ihanet etmez noktasına bakıyor. Şimdi devlet açısından bunu terste okuduğunda şöyle bir şey. Ya bu bölge direnen bir bölgedir. Kolay kolay zapt edilmeyen bir bölgedir. Dolayısıyla hani coğrafik olarak da kontrol edilmesi mümkün olmayan bir bölge. Mesela Akbunas Vadisi'nde devlet her giremiyor yani. Karakollar, yani bütün siyahlar, miyahlar olmasına rağmen o bölgeye güvenlik açısından giremiyor. Yani o bölge. Şimdi devlet açısından baktığında hani o bölgenin insansızlaştırması onlar açısından güvenliği sağlamada en kolay yöntem. Çünkü insan olunca orada şey sağlamada zorluk çekiyor. En basit yöntem orayı insansızlaştırıyor. Hem birincisi insanlar, orada yaşayan insanların dirençleri kırılıyor. Çünkü ben tanığım yani buna. Batı'ya göç eden bizim yaşlarımızın çoğu kahırdan öldü. Yaşamını yitirdiler kahırdan. Gençler yeni yaşama adapte oldukları için onlar kendi kültürlerinden koptular. Ve doğal olarak yani kendinden o asimilasyon dediğimiz, deformasyon dediğimiz şey kendinden olmuş oluyor.
Direniş ve mücadelenin geliştiği her dönemde memnu mıntıkaya yeni operasyonlar yapılır. Yasaklara rağmen topraklarına dönen Dersimliler 1990'larda evleri yakılarak köylerini terk etmek zorunda kalırlar. Belirli mıntıkaların yasaklanması geçmişten günümüze böylesi katliamlarla devam etmektedir.
Babam çok değerli bir insandı. Yani şeydi, kültürlüydü, okumuş, yazmış şeydi ve birçok şey biz ondan öğrendik işin şeyi. 94 babam, ben Ankara'da kalıyordum. Babam da yazdan yaza köye gidiyordu. Kışın da annemle beraber Ankara'da yanımızda kalıyordu. Tabii köydeyken o 94'te, 94'ün işte sonbaharı, Ekim ayı, ceviz falan toplamışlar, işte kışlık ihtiyaçlarını toplamışlar. Artık gelecekler yani şey. Operasyon gidiyor, asker gidiyor. Köyler yakılıyor. Şimdi bunun hikayesi şu, 95'te biz dernek kurduk da o bölgedeki muhtarları biz Ankara'ya getirdik. İşte Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanları görüştürdük böyle şey. Raporlar sonra o köy yakmalarla ilgili. DYP, SHP koalisyon dönemi Hikmet Çetin Meclis Başkanı.
Onun ziyarete gitmiştik. Tabii biz resmi raporumuzu sunduktan sonra muhtarlar kendi yaşadıklarını anlatıyor. Ama müthiş bir kamu medyanın müthiş bir şeyi var, merakı da var. Takip de ediyorlar. Babam söz aldı. Dedi ki, Sayın Başkan dedi, ben yeryüzünde Türkiye Cumhuriyeti kadar zalim bir devlet tanımıyorum dedi. Deyince İsmet tabii bizim Hikmet Çetin biraz karardı falan, biraz yerinden şey yaptı. Dedi, muhtarım dedi, çok ağır bir eleştiri değil mi? Babam yaşadığını anlattı yani. Dedi ben köydeyim eşimle beraber dedi. İşte kışlık ihtiyaçlarımızı toplayıp geleceğiz. Ondan sonra dedi asker köyü sardı. Bizim mezra da 3 haneyiz amcamlarla beraber. 3 hanelik bir mezra. Ondan sonra dedi asker geldi etrafı sardı. Çabuk boşaltın evlerinizi. Yarım saat müsaade, boşaltın evlerinizi, yakacağız. Dedim ki ya yani devlete karşı gelecek durumumuz yok. Yakacaksanız biz boşaltalım, kendimiz yakar gideriz. Yani yarım saatte biz nasıl boşaltalım? Yok biz emir aldık ya karşıda karakol var. Karakola söyleyelim. Biz boşalttıktan sonra gelip onlar yaksınlar madem güvenmiyorsanız. Ne yaptıksa diyor şey yapamadık. Yani baş edemedik. O dönemde de özel bir kuvvet gelmişti. Yani oradaki yerli şey de değil. Ondan sonra diyor tabii çıktım diyor evden 2 kat yatak yorgan aldım. Kapının önüne koydum. Üzerine oturdum. Bir sigara yaktım diyor. O arada eve bir şeyler attılar. Kimyasal bir şeyler atmışlar. Ev ateşe verilmiş. Ev alev alınca davarlar, amcam gidin davarlar, onlar köyde kalıyorlar. Onların davarları şeyde böyle köyün içinde yayılıyor. Bizim de bir çoban köpeğimiz vardı. Köpek de işte biraz daha uzakta hayvanların içinde. Evin yandığını görünce çoban köpeği oradan kopup geliyor. Ateşin içine, evin içine atıyor. Dedim, yani babam içeridedir nokta ev sahibi. İçeri atıyor, bir çıkarıyor, bir daha atıyor içeri kendisine ve intihar ediyor köpek orada. Babam dedi ben de atacaktım kendimi ama birinin buna tanıklık etmesi lazım dedi. Bu devlet çok zalim bir devlettir. Ve babam o tarihten sonra o Ovacık merkezde böyle biz Nazi kampı diyorduk. Böyle prefabrik şey yapmışlar, deprem konutlarını getirmiş yapmışlardı. 80-100 aile orada kaldı. Yani onlar terk etmediler orayı. Metropollere gelmediler. Babam bizim yanımıza gelmedi o tarihten sonra. Hastaydı, akciğerinde su toplamıştı mesela. Orada kaldı ve 2003 yılında rahmetli oldu. Ve söylediği şey var ya, bir hayvanın kendi yuvasına gösterdiği sadakati ben kendi topraklarıma karşı yapamıyorsa insan değilim.